Zaten onu anlattım. Baktım münakaşa zemin olacak. Doğru söylüyorsun der gibi içimde. Hiç ses yapmadım. E cevabul ahmakule sükut. Ahmağa en güzel verilecek cevap sükuttur. Ahmak. Bilmez, bilmediğinde bilmez. Külahbeyli tarzında. Haberi de yok ha. Belki de benim şu konuşmam da öyle gözüküyor. Onu da bilmiyorum ya. Yani Külahbeyli tarzında bir davranış veya görüntüm var. Ben de bilmiyorum onu. Çok kendimi sorguluyorum biliyor musun? Acaba Külahbeyli hep <laughs> güldüğünüze göre Külahbeylilik mi gözüküyor? Onu da bilmiyorum. Hani ama şunu söylüyorum, özürüm şu. Yani hoşunuza gitmeyen, sizi dokunduran, dokunan, rahatsız eden tabir şahsıma aittir. Yani sizi rahatsız eden, memnun eden de Risale'ne aittir. Ama böyle insan olduğum için dokunuyor böyle. Yani hem yapmazsın, hem yapmasın, hem de yanlışı yaparsın. Bir de doğru ifade edildiği zaman susturmak istersin. O da ağrıma gidiyor. Bizi de rahatsız ediyor. Beşer olduğumuz için, insan olduğumuz için bazen kendi rayımızın dışına çıkıp öyle belki külahbeylilik gibi şeyler oluyor. Olduğunu da zannediyorum tabii. Adam mesela gidiyor sadeleştirmeyi tercümeyle karıştırıyor. E gel de girme yani. Bir de cahillikle, sivrilikle itham ediliyorsun. Sivri. Ustadın talebeleri de dahil bunda. Ustad da dahil. Risale-i Nur da dahil. Ustad müsaade etmiyor. Sivri. E şimdi orada anlatırken mecburi ister istemez duyguların karışıyor yani.
Risale-i Nur sivri zaten abi.
Evet.
Başka yani o adama duyurulur. Çünkü sivri olmasaydı bir sistem, bir düzen kurmak isteyen adamın düzenini boz- bozmak için algılandı ya abi o bir taraftan.
Evet, neyse. Baş, ona şey yapmayayım çünkü e, baktım şey olacak. Hem dalaletin yolunda sabıkan beyan edildiği gibi esfel-i safilene insanı öyle bir sukut ettiriyor ki az kaldı zamanımız. Hiçbir medeniyet, ha burayı okuduk. Ee, ama şu bitireyim. Hiçbir medeniyet, hiçbir felsefe ona çare bulamadıkları ve o derin zulümat kuyusundan hiçbir terakkiyat-ı beşeriye, hiçbir kemalat-ı fenniye insanı çıkaramadığı halde Kur'an hakim, iman ve ameli salih ile o esfel-i safiline sukuttan insanı âlâ iyiliğine çıkarır ve delail-i kati ile çıkarmasını ispat ediyor. Ve o derin kuyuyu terakkiyat-ı maneviyenin basamakları ile ve tekemmülat-ı ruhiyenin cihazatı ile dolduruyor. İşte onu zaman ve mekanın insan üzerindeki tesiri ve ondan çıkarmanın yolu işte bu ubudiyettir. Yani kullukladır. Kul, mesela namaz vakti senin şey yaptı, oradan açılmıştı. Namaz vakti şey yapınca öğleyin ikindi ha falan diyorsun. Vay be bayağı da daldık ha işe demeye fırsatını veriyor sana namaz.
Yani zamana ve mekana hükmet, hükmetme fırsatı veriyor. Mesela aldın ya tesbih, semaya bakıyorsun. Bodrum'daydın, çalışıyordun. Subhanallah, subhanallah, elhamdülillah. Vay be, bayağı da zaman geçmiş ha falan. O, hemen olayı düşün, olayın dışına çıkıyorsun yani. Namazda dışı. Namaz olmasa olayın dışına nasıl çıkacaksın? Kahve içerken bile, sigara içerken bile hala olayın içindesin. Yani ruhsal bir format atman gerekiyor. İşte müşevveşiyetten bir çıkmamıza da sebep ubudiyettir. Çok ilginç.
Kuyuya benzetiyor değil mi abi?
Ha?
Başta da demiştik iki kuyuya benzetiyor.
Kuyuya, kuyuya benzetiyor, terakkiyat şeye. Demek ki ubudiyet hayatı nizamlamasına, hayatı fark etmemize vesile oluyor. Ubudiyet ile bir böyle bir bir zata ihtiram manası değil. Ubudiyetin içerisinde kendini fark etme var. Mevcudatın dışına atma var kendini. Mevcudatın dışında kalıyorsun, mevcudatı yorumluyorsun. Yani dağda olan adam dağı göremez. Dağın dışına çıkması lazım. Ee, insanların bu cemiyet hayatının e, akıcılığı içinde devamlı yaşayan, büyüyen insan e, bu bu cemiyeti yorumlayamaz, anlayamaz. İçinde çünkü miskamber zannediyor.
Allah bir misal vermiş ya bu konuda sekizinci sözde. Şimdi kuyu dediniz. Başta da bir kuyu geçmişti. Bahçeye dalan kardeş, bahçeyle uğraşan siyaset haberler bunlar. Kuyudan çıkamıyor.
Çıkamaz.
Yani terk eden kuyudan çıkıyor. Müşevveşlikten kurtuluyor.
O zaman merdivenlerde şey yapıyor.
Evet.
Mesela adam saat başı haber. Yani haber için haber dinlemiyor. Sıkıntısını oldu olmadı gitti gitti vay falan falan e, e, Allah bereket ver. Bir saat geçti yani. Sıkıntıdan çıkmak için yapılıyor. İşte bunu bunun içinde gömülen bu sözüme de, ne der biliyor musun? Aynı böyle ben o oluyorum o böyle. Soft, soft ya, Sofi ya. Basmıyor kafası. Hizmeti bir şey de anladığı yok. Yani demek cahil olacağız. Bildin de ne oldu? Haberi seyrettin, bitti. Koltuğa yaslandın. Of be, iyi ki seyrettim, ne kadar rahatladım ya. Bu ne rahatlıkmış ya. Az kaldı bunu kaçıracaktım. Oh. Her haberden sonra sıkıntın artıyor mu artmıyor mu? E aptal mısın be kardeşim? Ne sıkıntını artırıyorsun? O abi bilmeyecek. Ne oldu bildiğinde? Sıkıntın arttı. Başka ne oldu? Bir tane körü söyle bana. Bir tane. Olayı değiştirebildin mi? Değiştirebilecek misin? Yok. Niye enkaz alıyorsun? Niye bilmiyorsun? Niye anlamıyorsun ki olumsuzlukların kaynağıdır haber? Anta evet sayın seyirciler, Antalya'dan kalkıp Mersin'e uçmak isteyen bir sivrisineğin kanadı kırıldı. Bu haber yapıyor. Ama Bingöl'de bir iş adamı bin kişiyi doyurdu ve giydirdi. Giydirdi. Ah, onu haber yapmaz.
Böyle bir haber gördünüz mü? Bir iş adamı bin kişiyi doyurdu ve giydirdi. Vay be kahramanla. Yayılır ha bu. Herkes yapar bu sefer. Olur mu? Ama sivrisineğin kanadı kırıldı rüzgarla o haber olur. Evet bekliyoruz. Hastanede ameliyat olmak üzere falan. Biz hepten hayvan olmuşuz ya. Semer vurmuşlar bize ya. Dalga geçiyorlar. Peki dünyada haberin var mı? Abi hakkında gideceğim, gidiyorum. Almanya'da en uzun dünyanın en büyük şeylerinde, sanayi ve devletinde en uzun haber, ben on dakika haber görmedim. En uzun yedi nokta küsur dakika haber gördüm Almanya'da. yedi dakikalık bir var. Mesela Angela Merkel Türkiye'ye gelecek. Ta- Tayyip Erdoğan'la bir sürü birkaç tane anlaşma yaptı. Tamam, o kadar ha. Detay metay yok. Alman halkına Angela Merkel gelmiş, zıkkımın kökü Yahudi. Gelmiş başbakanla Cumhurbaşkanı anlaşma yapmış. Detay mı? Evet bekliyoruz. İçeride neler çıkacak basınca. Böyle bir şey yok. Anlaşma yaptılar diyor. O kadar. Hadi böyle bir şey varmış. Hiçbir Alman genelkurmayın an başkanın adını bilmez. Bilsin de göreyim hadi. Biz H S Y K'da kaç tane hakim var, hakimlerin isimlerini biliyoruz. Öyle mi değil mi? Acayip bir şey ya. Kaç tane kaç lirayla kazandılar, bilmem ne yaptılar. Ya adam genelkurmayın adını bilmiyor ya. Ben yeni öğrendim. Yedi tane mi ne başbakan varmış Almanya'da. Eyalet başbakanlar, ondan sonra bir başbakan var. Vay be Allah Allah. on senede beri gidiyorum. İlk defa. Ya bu ışıklarda resim gördüm. Seçim propagandasına bakın. Işıklarda var ya altı yollarda. Başkanların resimleri, milletvekillerinin resimlerini asılır. Hiçbir tane seçim oldu olacak Allah'ını seversen. Propaganda arabalarla mitingler yok. Seçim akşamdan bir iki gün önce iki defa oluyormuş. Üç defa oldu çok az. Açık oturum oturuyorlar. Sağcısı, solcusu, zındığı bilmem nesi. Oturuyor falan yarım saat konuşuyorlar. Tamam hadi valla elini tutuşuyorlar gidiyorlar. Yani seçim olduğunu da bilmezsin ya, ben orada ya ne zaman oldu? Abi dün akşam seçim var. Dün dün ve seçim vardı diyor pazar günü. Nasıl anladın? İşte orada koymuş Merkel'in resmini, o da koymuş. Her yere de değil ha yolun. Işıklarda, arabaların durduğu yerlerde bir tabela, bir tane tabela. Ben onu çakarım çiviyle ya. O resmi koyarım. O kadar. Niye? Adamlar enkazı olumsuzluklarına, nesillerine aktarmıyorlar. Çünkü onlar iş yapsın, bunu çiçeği keşfetsin, bardak yapsın adam. Ne anlar o siyasette şeyi? O kadar. Ha git seç, tamam bitti. Öyle kavga mavga yok. Ya, kaostan istifade etmek isteyenler kaosu yapıyor. Kaos olabilmesi için istikameti düşünmemen gerekiyor. Kafan bin, bin, bin parça olması lazım. Hatta bunu sana söylerken bile bana kızman lazım. Çünkü kafandaki doğru dediklerin hep bu. Hemen bunları duyurken hemen olur mu ya bilmek lazım falan. Tamam işte git bak sanayi devletine bak bakalım. Bunlar nasıl haber iş yapıyor?
Bir de icraatları Allah yapıyor. Bir de kendine veriyorlar.
Tabii.
Üstad diyor dinsizlikle çırpınıyorlar.
Yani kafa, ben kafadan şey yapıyorum.
Dinsizlikte sıkmıyor.
Müşevveşiyet ya.
Evet.
Arkadaşlar olayın içinde olaya hakim olamazsınız.
Evet.
Bütün zamanı mazideki zulümatı dağıtıp o uzun zamanı mazi felsefenin gördüğü gibi bir mezar-ı ekber, bir ademistan olmadığını, belki istikbali ve saadet ebedi atlamak için ervah afiline bir medar-ı envar ve muhtelif basamaklı bir miracı münevver ve ağır yüklerini bırakan ve serbest kalan ve dünyadan göçüp giden ruhların nurani bir nuristanı ve bir bostan olduğunu gösterir. Yani şimdi din en büyük müşevveşiyeti, yani çözümsüzlüğe iten nedir? Geleceği yorumlayamamak, izah edememekten.
Kabir vakası.
Kabir ve ötekisi, yani neydi? Karma karışıklıksızlık, düzensizlik, müşevveşiyet. Dimağımızda ve ruhumuzda bunlar oluyor, oluyor. Onun sebebinden bir tanesi de şu son okuduğum, kabir ve sonrasını izah edememek. İnsanı bu çözümsüzlüğe itiyor. Mesela Almanlar nasıl yapıyor veya Fransızlar? Mesela hesap ediyor. Sabaha kadar kaç tane şişe ben bira veya içkiyle sarhoşluğumu gideririm? Sabah işime mani olmayacak. Dört tane içersem işime mani olur. Sekizde ayılamam. Sekiz, yedide ayılmam için kaç tane? Üç tane şişe olması lazım. Yani onu hesap ediyor adam. Devlet mi varmış? Müslümanlarda bu var. Devlette en köylü bile, çocuk bile, kadın, erkek bile, başbakan, genelkurmayla bizzat ilgilenen Müslüman devletlerde olur. Onlarda var. <laughs> Ben başbakan var, şey var, hiç. Öyle bir şeyleri yok. Hamiyet yok yani. Öyle ümmetçilik ruhu olmadığından Irak'ta bir tanesi burnu kanasa iki derece sıkıntı yaptı. Adam şimdi baklava yiyip gülüp eğleniyor. Onu belki de on senede on sene alem İslam'da sarkız gibi çiğneyip her seyreden azap çeker. Oysa o burnu akan adamın hiç daha şimdi azabı yok. Anlıyor musunuz? Kendimizi onun içine sokuyoruz. Eşek oluyoruz. Yük taşımaktan zorlanıyoruz. Ne demek eşek oluyoruz? Şu. Aslanın ruhunu koyuna, koyunun ruhunu aslana koysan sistem bozulur. Sen şimdi çıkıyorsun insanlıktan, giriyorsun eşeğe. Eşek cesedinde insan ruhu olan nasıl taşıyacağım ben bu yükü diyorsun. Yani o azabı Allah ona takdir etmişse o anda ruhuna bir rahatlık, ferahlık vermiştir. Sen ondaki ruhtaki ferahlığı bilemezsin. Sırf zahirde gözüken vücudun parçalanmasından ah bak. O oldu bitti, cennete uçtu. Sen onu seyrede de onu seyre bak falan. Ruhunu çökertiyorsun ve yapman gereken vazifeleri yapamıyorsun. Ya. Seyri sülûku kalbiyle, yani demek ki oraları da insanı müşevveşiyete, düzensizliğe, çözümsüzlüğe itenlerden bir tanesi de budur işte. Onun için okudum yani. İstikbali.